Yani bu bir gerçek artık. Özellikle bugün bunu da söylerken ben samimi olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Gerçekleri ortaya koymaya çalışıyoruz. İki devletli çözümü Kıbrıs'ta ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ben inanıyorum ki %70 insan kesinlikle istiyor. Bunun da farkında Cumhuriyetçi Türk Partisi. Özellikle söylemlerinde dikkat ediyorsanız işte yani ben üzülüyorum da bunu sürekli işte bayrak söz konusu olması, vatan sevgisi, hepimiz vatan severiz. Bana göre de herkes bayrağını seviyor. Ama bunu sürekli getirmek de başka sıkıntıları doğuruyor. Yani böyle hep bunların arkasına sanki saklanarak bir şeyleri yapıyoruz. Bana göre kararsız seçmen ve sandığa gitmeyen seçmenlere baktığınız zaman
Var mı öyle kararsız seçmen ya da sandığa gitmek istemeyen?
vardır. Bakın yani gezdiğimiz zaman özellikle yaşlı kesimde bunu görüyoruz. Özellikle 50 yaşın üstü, yani 74'ü, 63'ü, 68'i yaşayan insanlar bunları söylüyor ve biz gittiğimiz zaman bunlardan çok güzel de bir dönüşüm alıyoruz. Yani ev ziyaretlerimizde özellikle bunların dönüşümünü alıyoruz. Yani ben bakıyorum, Lefke en küçük yer.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı seçiminin en yüksek olduğu yerlerden biriydi Lefke. Bu değerli bizim için. Çünkü bu katılım, bana göre katılım Lefke için konuşabilirim ben size, kendi bölgem için iyi bir katılım olacağından ben eminim.
Şu an nasıl? Tabii ki.
Yani biz kendi seçmenimizi, iki devletli çözüme inanan seçmeni sandığa getireceğiz. Bundan hiçbir kuşkum yok.